Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. İntikam zamanı.
Pekala. Burada en azından birkaç yakışıklı erkek vardır ama yanılıyor olabilirim. Kendine gel Riveter. Sonsuzluk çekirdeğini almaya geldin. Diğer işlerimi ertelemem gerekiyor.
Ey ufaklık, yanlış yöne gidiyorsun.
Demek Rabidir bu. Ha? Christopher!
Acaba Trakloy tek başına idare ediyor mu? Umarım Naga'nın emirlerini yerine getiriyordur.
Hazır ol, işini bitireceğim.
Ha? Sen küçük bir çocuksun ama yine de seninle karşılaşırım. Bu işi ciddiye almalıyım yoksa Naga çok sinirlenecek.
Seninleyim Christopher.
Teşekkür ederim Alice. Sen nerelerdeydin? Çok endişelendim.
Özür dilerim. Seni bir daha asla yalnız bırakmayacağım.
İkiniz öylece duracak mısınız?
Sanırım savaşım başladı. Ve Masquerade olarak değil, ben olarak.
Tamam, bunu yapalım. Sonuna kadar seninleyim Alice.
Harika, teşekkür ederim Hydranoid. Hadi onun işini bitirelim artık.
Hı hı.
Bakugan savaş!
Bakugan, savaş! Juggernaut kalk!
Hydranoid kalk!
Bunun için hazır mısın Hydranoid? Evet, hazırım. Naga'nın sonsuzluk çekirdeğini.
Ele geçirmesine izin veremeyeceğiz.
Artık onun emri altında değiliz.
Aa, demek Naga'ya ihanet eden Bakugan sensin. Doğru tarafı seçtiğine emin misin ha? Pekiştirme.
Aa, aa, Alice, sen iyi misin?
Evet, iyiyim. Teşekkür ederim.
İşin başına Juggernaut.
Tamam.
Yetenek kartı etkin, derin hortum. Evet.
Ne dedi?
İşte.
Sıra bizde Alice.
Evet, yetenek kartı etkin. Üstün kamçı ve vuruş.
Bu içten bir sarılma mı?
Aşkı kesinlikle yanlış yerde arıyor.
Evet, ama her şeyi elde edemez. Harika oynuyorsun Christopher. Çok güçlü olmuşsun.
Sanırım. Oyuncu olarak sıralamada çok yükseldim ve hepsi senin sayende Alice. İnan bana.
Seni küçük haylaz!
Biraz kızgın görünüyor.
Hı hı.
Poseidon hortumu.
Aquos dört yüz zincir saldırısı.
Mavi Göl. Kuvvet kapısı.
Ama bu imkansız. Aa! Aa! Aa!
Hoşçakalın.
Bu kadar kolay kaçamazsın. Sinsi vuruş.
Aa!
Hey Goren, bunu dene. Büyük darbe.
Bu benim canımı seninkinden daha çok acıtacak.
Oh! Aa, nedense buna inanmak zor geliyor.
Beni duyuyor musun Dan? Cevap ver.
Evet, duyuyorum.
Marucho Tagen'ı yendi ve Bayan Julie Trakloid'a karşı kazandı.
Güzel. Bu kuşkusuz günün en iyi haberi.
Bayan Alice şu anda Rebuilder'la karşılaşıyor. Ve ne yazık ki Eredi, Drummond ve Centurior hızlı bir şekilde Wardington'a yaklaşıyorlar.
Lütfen dikkatli ol Daniel.
Onlara göster oğlum.
İki gitti ve dört kaldı.
Hala çok işimiz var değil mi?
Hı hı. Ama merak etmeyin çocuklar. Hepsini yeneceğiz.
Evet, tabii ki yeneceğiz. Onların sonsuzluk çekirdeğini almasına izin vermeyeceğiz. Öyle değil mi Drago? Ha? Drago!
Korkarım kardeşim Naga beni bulacak. Sonsuzluk çekirdeğini alacak ve beni yok edecek.
Ha?
Onun ikiz kardeşi olmam onun umurunda değil.
Evet, korkarım bu onu durdurmayacak.
Kardeşimle karşılaşacak kadar güçlü olmadığımdan korkuyorum. İçimdeki sonsuzluk çekirdeği pozitif enerjisini yaydığı zaman kendi hayat enerjim azalıyor.
Lütfen endişelenme. Naga'yı bize bırak. Sana dokunmasına izin vermeyeceğiz.
Teşekkür ederim. Ama dinle.
Ha?
Eğer Naga durdurulamayacak gibiyse, yanıma gelmek üzereyse, o zaman bunu ondan önce senin yapmanı istiyorum Drago.
İyi yapmamı.
Sonsuzluk çekirdeğini kötü kardeşimden önce senin almanı istiyorum.
Saçmalama.
Ama...
Bu imkansız, saçmalık. Benden bunu nasıl istersin?
Drago, sen olduğun için soruyorum.
Kötü bir haberim var. Heredi Wardington şehri üstünde görülmüş. Centurior ve Drummond da yakınlarda bir yerlerde. Evet.
Pekala, Heredi'yi bana bırakın.
Bu gayet iyi bir plan. Tamamdır.
Tamam, onun işini hemen bitirelim. Bakugan, savaş, Skyred, kalk.
Hadi Dan, biz de gitmeliyiz.
Evet ama önce Drago'yu bulmalıyım.
Oradayım dostum.
Ha, nereye kayboldun sen?
Aa, üzgünüm. Evan, sadece şu sözü verebilirim. Seni Naga'dan koruyacağım. Ne fazlası ne azı.
Hadi gidelim.
Drago.
Yetenek kartı etkin. Kör edici baharat.
Ne? Keklik otu gibi kokuyor.
Christopher, sıra bizde.
Yetenek kartı etkin. Süper kırıl.
İşe yaradı mı? Pek değil.
Elmas yansıması.
Oh, hayır! Saldırımızı engelledi.
Sıra bende. Geçit kartı hazır. Hadi bakalım.
Rahatsız ettiğim için üzgünüm.
Evet, ne oldu?
Bay Marucho ve Bayan Julie gelip sana yardım etsinler mi acaba? Bay Marucho Tagen'ı yendi ve Bayan Julie Drakloid'u yendi.
Hayır, teşekkür ederim. Ben iyiyim. Onları Wyvern korusun, olur mu?
Tamam, anlaşıldı.
Hey!
Ha?
O sana ne dedi?
Ne?
Drakloid'u yendiklerini mi söyledi?
Şey, evet.
Bu olamaz. Zavallı küçük Drakloid. <laughs> Sen görürsün. Bunun cezasını sana çektireceğim.
Dragonoid, iyi misin?
Geçit kartı açıl.
Darkus yok edici.
Bu da ne?
Gücüm azalıyor.
Evet, durumumuza biraz ışık tutayım dedim. Ve ışık Darkus güçlerini durduruyor. Şimdi de seni taşa çevireceğim. Ah! Ah! Ah!
Hydranoid!
Darkus güçlerimi durdurdu.
Haos gücünü kullandın.
Şimdi de beni heykel haline mi getiriyorsun?
<laughs> Sırada sen varsın. Hazır mısın?
Aa.
Ha? Juggernaut'u nasıl koruyacağım?
Dalış serabını kullan.
Evet. Yetenek kartı etkin. Dalış serabı.
Ah!
Tamam, kurtuldum. Ha? Demin konuşan kimdi?
Ha?
Görünüşe göre tam zamanında geldim.
Ama sen nasıl?
Sen de kimsin? Söyle.
Benim adım Klaus Van Herzen. Bakugan Savaşçıları biraz sonra devam edecek.
Bakugan Savaşçıları devam ediyor. Klaus sensin.
İyi olmana sevindim Alice. Sana karşı kazanana kadar sana yardım etmeyecektim ama dünya tehlikede olduğu için kendi sorunlarımı kenara koyayım dedim. Dünyanın en iyi oyuncularının güçlerini bir araya getirmesinin zamanı geldi.
Klaus Van Herzen. Hey, bir dakika. Yani o Klaus Van Herzen mi? Dünyanın en iyi Aquos oyuncusu mu? Biri beni tokatlasın.
Bunları bildiğine göre sen de bir Aquos oyuncususun. Bu çok güzel. Şimdi mükemmel Aquos maçının nasıl oynandığını göstereceğim. Önemli olan bilek hareketi.
Ha, kabul ediyorum. Çok yakışıklı görünüyorsun. Başka bir zaman seninle çay içebiliriz. Ama ne yazık ki bugün pek havamda değilim. İntikam zamanı. Zavallı kardeşim Trakloid'e yaptıklarınızı ödeteceğim. Hepinizi yok edeceğim.
Ah, belki de bir saniye susup yere bakmalısın.
Ha?
Yetenek kartı etkin. Derin dalış.
Islanmak istemiyorum, ıslanmak istemiyorum, ıslanmak istemiyorum.
Umarım yedek giysi getirmişsindir.
Hayır, ıslanmak istemiyorum. Ah, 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 daha derine çekiliyorum.
Boğulacağım.
Bir şey olmaz, korkma. Bu su gerçek değil. Sadece derin dalış yetenek kartıyla meydana gelen bir illüzyon.
Vay canına, suyun altında nefes alabiliyormuşum gibi.
Seni kurtaracağım, sakın kımıldama.
Zaten kımıldayamıyorum.
Tamam.
Hadi.
Alice, sen de gitmelisin. O çocuk başının çaresine bakabilir mi?
Evet, sen onu merak etme. Şimdi seni bir şekilde kurtarmamız gerekiyor ama... Ama nasıl?
Geçit kartı açık. Hızlan.
Hey! Benim sadece Heyop ve Subterra güçlerim var. Sence bu haksızlık değil mi?
Rakibini kendi yararına olacak bir duruma getirmek ve kazanma şansını artırmak için alanın özelliklerini kullanmak. Bu taktikler normal. Bunu tüm iyi oyuncular yapar. Christopher, bu şeref sana ait olsun.
Memnuniyetle. Hazır mısın Juggernaut?
Hazırım ve istekliyim. Su vuruşu!
Hayır, bu iyi değil. Karşı yetenek. Çok daha iyi ama saçım bozuldu.
Hayır.
Bir şekilde kurtuldu.
Demek derin dalış yeteneğimden kurtuldun. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Geçit kartı açıl. Aquos birleşimi.
Bu Subterra ve Aquos dışında bütün Bakuganların özelliklerini değiştiriyor.
Ah, hayır!
Öğrenmen gereken çok şey var. İkinci ders. Eğer alan kartın etkisizse rakibin özelliğini kendininkine dönüştür. Sirenoid!
Hemen geliyorum. Dalga darbesi!
Christopher, işini bitirmek istiyor musun?
Hadi bakalım Juggernaut.
Derinlik hortumu!
Başardık.
Bundan çok emin olma hanımefendi.
Kurtuldu.
Hala yapabileceğim iki şey var. Subterra özelliğim kaybolmadı. Sizi çürük bir elma gibi ısırıp tüküreceğim. Yaptığım son şey olsa da Trakloid'in intikamını alacağım. Tera vuruşu!
Sirenoid.
Juggernaut!
Hareket edemiyorum.
Ah, işe yaramıyor Sirenoid. Geri gel.
Sen de Juggernaut, acele et.
Çok özür dileriz.
Sizi hayal kırıklığına uğrattık.
Hayır, uğratmadınız. Elinizden geleni yaptınız. Zavallı Hydranoid de öyle.
Hayır, Hydranoid.
Sadece başını oynatabilen bir Bakugan pek işe yaramaz değil mi?
Ah, benim üç başım var.
Yani sayısı çok olunca güçlü mü oluyorsun? O zaman bunu al bakalım.
Bu ümitsiz bir durum. Şimdi ben ne yapacağım?
Bay Marucho ve Bayan Julie gelip sana yardım etsinler mi?
Hayır, teşekkür ederim. Ben iyiyim. Onları Wyvern korusun. Yanıldım. Onlardan yardım istemeliydim. Neden hala şansım varken yardım istemedim? Şimdi Hydranoid'in başı dertte ve çok geç.
Kendine gel, sakin ol.
Aa, ne oldu? Üç başın yetersiz mi kaldı? <laughs>
Bu imkansız. Tek başımıza kazanamayız.
Kendine gel Alice. Söylediklerini duymuyor musun? Kendine inanırsan rakiplerinin sayısı önemli değildir.
Kendime inanmak mı?
Bir oyuncunun en önemli özelliği kendisine inanmasıdır ve Bakugan'ına güvenmesidir.
Bir maçta en önemli şey yetenek veya deneyim değildir. En önemli şeyler inanç ve güvendir. Kendine olan inancın ve Bakugan'ına olan güvenin çok önemlidir.
Şimdi anladım.
Kendine inanmalı ve Bakugan'ına güvenmelisin. Haklısın. Sadece inanmalıyım. Hmm. Christopher, teşekkür ederim.
Bu kadar yeter. İntikam zamanı geldi.
Üzgünüm Hydranoid. Kendime inanıyorum ve sana da inanıyorum. Bunu asla unutma, tamam mı?
Teşekkür ederim Alice. Bu benim için çok önemli. Birlikte bizi kimse durduramaz.
Yetenek kartı etkin. Kader dişlisi.
Aa! Iskaladım. Yine ıskaladım. Zavallı. Sen kovada duran bir ördeği bile vuramazsın. Yoksa hareket edemiyor musun? <laughs> Ne oluyor? Böyle olmaması gerekiyordu. Biri bizi vuruyor. Hayır!
İnanılmaz.
Doğrusu güzel bir teknik.
Ah! Tırnağım kırıldı.
Vücudumda tek bir nefes bile kaldığı sürece. Seninle hala savaşabilirim.
Beni hafife aldın.
Sanırım buraya kadarmış. Tek isteğim bunu çabuk bitirmen.
En hızlı şekilde yapacağım.
Bunu yapma.
Ne?
Neden bekliyorsun? Masquerade hiçbir şekilde tereddüt etmezdi.
Rapider sadece Naga'nın emirlerini yerine getiriyordu. O yüzden karışma. Beni dinle. Lütfen Naga'yı dinlemeyeceğine ve sonsuzluk çekirdeğini almayacağına söz ver.
Şaka yapıyor olmalısın. Trakloid'i yok ettikten sonra benden bunu mu istiyorsun? Trakloid!
Aa, yaşasın! Kardeşim sensin.
Hayatımsın.
Oh, Julie, Trakloid'i kurtardın.
Seni bir daha göremeyeceğim sandım.
Aa, ben de bir daha göremeyeceğim sandım.
Ah canım.
Bilmiyorum. Sanırım başım ağrıyor.
Bir daha ayrılmayalım, tamam mı? Asla.
Lütfen dinleyin. Artık Naga'yı dinlememelisiniz. Bence Vestroia'daki evinize dönmelisiniz artık.
Ha?
Söyle Trakloid, sen ne yapmak istiyorsun?
Seninle eve gitmek istiyorum ben.
Çok güzel. Eve gidelim. Trakloid'e kavuştuğum için o kadar mutluyum ki artık maç bile yapmak istemiyorum.
<laughs> Sen çok iyisin. <laughs>
Sanırım ben de bir hainim.
Evet, aramıza hoş geldin.
Bunu hallettiğimize göre hadi artık gidelim. Naga bunu öğrendiği zaman eminim ki hiç sevinmeyecek.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
Vay canına, gerçekten eve dönüyorlar.
Evet. Ve orada birlikte mutlu olacaklar.
Bu çok ilginç bir maçtı.
Hı?
Masquerade olsa böyle hareket etmezdi. Onun yerine kendin gibi savaştın. Bugün bir şey öğrendim.
Buna sevindim. Ha? Büyük baba!
Bekle.
Büyük baba! Lütfen bekle. Sen misin?
Karşılaşacağımız bir sonraki rakibimiz Heredi. O normal bir Bakugan değil çünkü hem Aquos hem de Ventus özelliklerine sahip. Onun işini Vestroia'da bitirdiğimizi düşünüyorduk ama görünüşe göre yanılmışız. Büyük bir hata yaptım ve yakalandım. Heredi sürpriz saldırısını kullanıyor ve ben kafese kapatılmış bir kuş gibiyim. Ama savaşma ruhumu ve kararlılığımı henüz kaybetmedim. Beni kurtaracağını biliyorum Shun. Bu maç henüz sona ermedi. Bakugan savaş! Görüşmek üzere.